Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar bugün yine çok sevdiğimiz ProMods haritasındayız. Danimarka haritasını keşfetmeye devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Arkadaşlar geçenlerde hatırlarsanız şu Frederikshavn tarafından Odense'ye kadar, hatta Rostock'a kadar yük götürmüştük. Bugün buradan Aalborg üzerinden Viborg ve Herning, yani yakın bir kısımda yolculuğumuz olacak. Bugün Danimarka haritasını, yani bu önümüzdeki videolarda ProMods Danimarka haritasına beraber bakacağız kardeşlerim. Yükümüz ne? Yükümüz 9 ton oyuncak arkadaşlar. Arabamız man tgx zaten biliyorsunuz. Hadi şöyle çalıştıralım. Aracımız güzel. Şu panel ışıklarını da bir açalım iyice. Heh. Hadi bismillah deyip başlayalım. Sevilen araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Man'ı biliyorsunuz zaten. Trafiğimizi bir sıfırlayalım. Tekrardan açalım arkadaşlar. Tekrardan dörtleyelim şöyle. Haydi bakalım. Evet kardeşlerim. ProMods'ta hemen hemen bütün ülkeleri, özellikle Norveç, İsveç falan zaten çoğu videoda oynadık. Önümüzdeki videolarda da Danimarka haritasında detaylı olarak oynamayı düşünüyorum. Bu son iki videoda özellikle Danimarka haritasını çok oynadık. Kar moduyla oynamıyorum bu ara. Yani sürekli kar moduyla oynamak da bıkkınlık vermesin diye arkadaşlar, tadında kalsın diye. Bu aralar normal oyunun orijinalinde oynuyoruz. Promosu olmayan kardeşlerim için de tekrar söyleyelim. Kardeşlerim promodu indirmek için, promosu indirmek için yapmanız gerekenler bütün DLC'lere sahip olmak. Değer mi? Değer arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz. ProMods farklı gerçekten. Araç güzel araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Oyunun en sevdiğimiz araçlarından bir tanesi man tgx. Yani ben zaten mancıyım. Trafik burada iyi birikmiş bu arada. Yolculuğumuz çok uzun sürmeyecektir. Yani bir 200 kilometrelik yolumuz var arkadaşlar. Yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz. Man TGX'in de bence yeri ayrı ya. Çok başka bir araç. Yani ben gerçekte de bunu bizimkilerde var arkadaşlar. Man tgx. Araç birebir yapılmış zaten. Şu ön panel, direksiyon vesaire bayağı hoş, muazzam. Çok seri, yükümüz de hafif. Bugün güzel bir yolculuk olacak.
Kardeşlerim sizden ricam, videoya şöyle başlamadan önce kanala abone olup diğer videoları da takip etmeniz. Benim için gerçekten kıymetli. Böyle kısa bir sürede ilginiz alakanızla 1000 kişiyi geçtik arkadaşlar. Yani videolar rağbet görüyor, sağ olun. Açıkçası şöyle ilerleyen zamanlarda canlı yayınları da yapmak istiyorum. Aracımızda retarder var. Oğlum Allah senin cezanı vermesin. Öyle girilir mi lan orada? Hayvan herif. Aklımı aldı ha. Sol şeritten devam ediyorduk tertemiz. Hıyar ağası önümüze kırdı ya. Ya retardersiz araç kullanmak bana tat vermiyor arkadaşlar. Yani alışmışım. Ben bu oyunu mesela klavyeyle oynarken de bu arada harbiden retarder kullanıyordum arkadaşlar. Yani o dönemde dahi retarderi tuşları ayarlayıp kullanıyordum. Tabi o dönemde böyle oyun yeni yeni retarder vesaire geliyordu. Çok böyle oturmamıştı o retarder olayı. Yani bir tık böyle aracı kaydırıyordu vesaire. Ama şimdi G29 kullanıyorum ben direksiyon seti olarak. Onda da şey yap. Bu ne lan? Oğlum geçecek mi? Geçmedi. Adamsın ya. Reis çalışma mı var? Allah yardımcınız olsun. İskandinav ülkelerinde yol ciddi sorun arkadaşlar. Yani o ülkede tırcılık yapanlar da var. Eğer izliyorsanız muhakkak görürsünüz. Mesela genel itibariyle şeyden bahsederler. Yolların tek yön oluşundan. Hatta böyle karlı yollarda vesaire arkadaşlar. Eskortlar var yani araçlar var. Onlar size eskortluk yapıyorlar. Bir gelip bir gidiyor yani. Karşılıklı olarak trafiği düzenli sağlamak için o şekilde bir çare. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu kadar yavaşlanır mı ya? Döneceksin anladık da yani bu kadar da yavaşlama reis ya.
Arkadaşlar hayvan çiftliği mi? Çok güzel ya. Biz geçen bu yoldan gelmedik ya. Çünkü bu yoldaki şehirler açılmamış. Ben yanlış mıyım? Orada da yine böyle hayvan çiftlikleri vardı. Çok güzel. İsveç tarafında koyun falan görmüştük. Bence mesela İsveç'te aslında şey yapmaları lazım. Pardon, İsveç değil orası. Gerçi Kirkenes'ti yanlış değilsem. Mesela oraya arkadaşlar geyik falan koymaları lazım. Geçen burada mı görmüştük? Bir yerde geyik vardı. O da bu oyunun güzelliklerinden ya. Şöyle dorsemizi değdirmeden. Arkadaşlar yolculuğumuz kısa sürecek. Çok uzun bir video olmayacak. Kardeşlerim, sizleri de böyle çok sıkmadan videoyu tadında bırakarak açıkçası sonlandıracağım. Biz şuradan döneceğiz değil mi? Evet. Baksana burada çok güzel hayvan, ya biçer döver var ya. Arkadaşlar mesela hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. Ben burada böyle aradan bir traktör falan çıktığını gördüm ya. Onu ilk kez ProMods haritasında gördüm mesela. Daha önce hiçbir haritada görmedim. Şunlar ne acaba ya? Kanola gibi duruyor ama. Mesela kaza yapmayalım da. Tam şey yapamadım arkadaşlar. Böyle bir tık kanolaya benzettim. Jantlar nasıl ama? Geri dönüş falan. Çok güzel. Evet arkadaşlar sağa gireceğiz buradan. Şurada bakalım kimse var mı yoksa. Çok fazla yol çalışması var ya. Maşallah belediye çalışıyor herhalde. Neyse siyasi bir espri yapmayalım. Güzel, genel itibariyle sağlı sollu tarlalar var arkadaşlar. Burada güzel çiftlik evleri de varmış mesela, çok güzel. Bu arada görüyorsunuz. Şuraya bir bakalım. Baya güzel duruyor ya şu evler.
Bu Renault Range'de böyle hafif kalkışta bir zorluyor ya arkadaşlar aracı. O ne lan? Oğlum bura neresi böyle? Askeri okul falan mı? Pilot okulu. Baksana o şeye. O ne öyle ya? İlk kez görüyorum. F-16 gibi bir şeydi arkadaşlar. Bak burada yine ne var? Ha, çalışıyorlar da ha. Çalış çalış başkan. Ya bu tarz yerlerde çok var arkadaşlar. Polonya'nın bir ormanlık yolları vardı mesela, biz girmiştik. Belki hatırlarsınız, izleyen kardeşlerim varsa onlar daha iyi bilirler. Orada da vardı yani, çok güzeldi orası özellikle. Bak burada mesela her evin önünde. Adamların mimarisi gerçekten güzel yani. İnsan yaşamı için bence en güzel mimarilerden arkadaşlar. Şöyle yaya çizgisini geçtik. Ablamız yürüyor sokakta. Arkadaşlar bir Avrupa ülkesine gitme şansınız olsa hangisine giderdiniz? Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Yani ben herhalde Norveç'i tercih ederdim ya. Soğuğu çok sevmiyorum açıkçası, karı falan ama yani galiba Norveç'te yaşardım. Çünkü nüfus az, hayat standartları çok yüksek. Norveç'i tercih ederdim. Şu sağdakiler de muhtemelen kanola arkadaşlar. Şu karşıya baksana, ne güzel duruyor tarlaları adamların ya. Ne oldu lan? Bazen böyle FPS drop yiyebiliyoruz arkadaşlar. Hem çekim yapıyoruz hem oyun oynuyoruz. İster istemez oluyor bazen. Özellikle böyle trafiğin çok olduğu yerlerde. Şimdi biz trafiği 4'e aldık mesela. Trafik çok. Retarderi ufak bir çalıştıralım. Şurada da Bauhaus mu lan? Ana, Bauhaus var ya. Çok güzel ya.
Ya bence didik didik arkadaşlar her yere oynamak lazım. Ben mesela yani tabi Avrupa haritasında çok oynadım ama yani ProMods'u özellikle tercih ediyorum. Çünkü çok güzel yolları var. Doğası vesaire harbiden güzel. Şurada da Bauhaus vardı arkadaşlar. Önümüz güzel. Ben şu şeyi açamadım arkadaşlar ya. Bu yan tarafta man için acaba bunun için ekstra bir şey mi indirmem lazım? Mesela yan kör nokta kamerası çıkmıyor, anlamadım. Araç da aslında en yüksek paket ama ben senin arkanda durayım da kanka. Sen dönecek mi? Yok. Devam edeceğiz biz, yükümüz. Buradan bu tarafa dönmek de sıkıntılı yani. Çok köşeden döndük. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz herhalde buradan giriyoruz değil mi? Evet. Yolculuğumuz burada sona erecek. Yükümüzü de beraber bırakalım. Hadi bakalım. Nereye veriyorsun bize? 40 TP. O ne la? Hemencik. Man tgx.
Geçenlerde ATS'den bir video gördüm Instagram'da. İşte adam böyle yanaştırmış. Herkes yazmış üf be ne şoför falan filan. Ya arkadaşlar o tarz yanaştırmalar hikaye yani. Onlar gerçekte yapılamayacak yanaştırmalar. Çünkü tekerleri, işte dorsenin körüklerini vesaire mahvedersiniz yani. Onlar çok gerçekçi değil bu arada, söyleyelim. Biz de şöyle tam girelim, duralım. Evet kardeşlerim. Hatta şöyle bir stop edelim. Kardeşlerim ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Sizden ricam kanala abone olup videoları beğenmeniz. Yorumlarda herhangi bir şey sorarsanız muhakkak cevap veririm. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.